Selamlar herkese. Bugünkü konumuz hisseli tapu satışları. Konu çok önemli ve çok uzun olduğu için zaman zaman da denedim. Sosyal medyada çok da başarılı olduğum söylenemez. Paylaşımlar yaptım, anlatmaya çalıştım ama bu bir dakika, 2 dakikaya, 3 dakikaya sığacak bir konu değil. O yüzden YouTube videosu çekiyorum ve size şimdiye kadar bildiğiniz bütün doğruları ters çevirecek, aslında bu böyle değilmiş dedirtecek çok spesifik bir iki tane örnek vereceğim. Ondan sonra siz şunu sorgulayacaksınız. Bence ya hisseli tapu almayın diyenler neye göre söylüyor, kime göre, nereye göre söylüyor diye sorgulamaya başlayacaksınız bence. Şimdi örnek olarak burada bilgisayarımdan Arnavutköy Belediyesi'nin imar planını açacağım. Yani kent rehberini açacağım. Şöyle yapalım. Şimdi buradan geliyoruz. Bakın. Arnavutköy Belediyesi kent rehberi. Şöyle gelelim. Hadımköy taraflarına doğru. Şimdi Sazlıbosna'da. Şimdi bakın buralar komple tarla, imarsız. Zaten görüyorsunuz. Bakın. Burada tarlalar hep ekilmiş, biçilmiş, sürülüyor. Tamam mı şimdi? Şimdi ortaya bir bütçe koyalım. 500.000 TL bütçemiz var diyelim. Siz dediniz ki ben asla ve asla hisseli tapu almam. Ben müstakil tek tapu alırım. 500 bin liraya da mesela burada bir yer bulalım. Şimdi şuradan parseli açalım bakalım. Heh, çıktı, tamam. Sazbosna sıfıra da 5122 parsel alan diyor. Toplam metrekare alanı 218 metrekare. Bakın. Şimdi burada okey miyiz? Siz dediniz ki benim 500 bin lira bütçem var. Ben asla hisseli yer almam. 200 metrekare müstakil tek tapu yer alırım dediniz. Size bu parseli satın aldık diyelim. Burayı aklınıza tutun. Şimdi burada böyle bir konteyner var. Hemen onu şöyle çaprazında kalıyor. Şurada da fabrikalar var. Böyle aşağıda. Ben dedim ki ya kardeşim benim de 500 liram var ama ben müstakil tek tapu, ne telefon sustu ne kapı sustu. İşte mesai içindeyiz. Çok vakit yok. Burada özellikle hisseli satışlarla alakalı çok yanlış bir algı var. Gerçekten bakın abartmıyorum. Bilinenlerin %80'i yanlış. Yani Türkiye'de yapılan toprak yatırımların neredeyse %70, %80'i hisseli tapu üzerinden dönüyor. Yani bugün herhangi bir tapu dairesine gidin. Ya deyin ki bu ay ne kadar işlem yaptınız? Örnek veriyorum 1000 tane satış yaptık. Tapu satışı, toprak satışı. Bu ne kadar müstakil deseniz 1000 tane de en fazla 100 tane müstakil bulursunuz. Yani piyasa buna dönüyor zaten. En çok yatırım buna yapılıyor. Ama işte yanlış algılar var. Çok eskiden beri gelen yanlış algılar var.
Neyse şimdi konuya dönelim. Ekranı ben size vereyim tekrar. Bakın. Şimdi siz bunu aldınız değil mi? 218 metrekare dediniz kardeşim ben 500 bin lira 218 metrekare müstakil tek tapu alırım. Başka bir şey almam dediniz. Ben de dedim ki ben de 500 bin lira bütçem var. Ben müstakil tek tapu almam. Ben neyin ne olduğunu iyi biliyorum. Buraya imar geleceğinde ne, yani imar geldiği zaman ne olacağını da çok iyi biliyorum. O yüzden ben aynı yerden aynı paraya iki katı metrekarede yer alacağım diyorum. Ben de geleyim şöyle. Bakın burayı aklınıza tutun bu arada. Az önce de söylemiştim. Ben de geldim. Şuradaki büyük tarlalara geçelim. Bu arada burası tek tapu, burası da tarla. Yani burada da imar yok. Tarla ama tek tapu. Bunun meraklıları var. Ben de dedim ki kardeşim ya ben az çok emlakçıma güveniyorum. Bununla alakalı araştırma yaptım. İmar geldiğinde ne olacağıyla alakalı da bir fikrim var. Ben de Sazlıbosna işte Sıfırada 1423 parselde, burası neymiş? 7700 metrekare, 7,5 dönüm. Ben de buradan 500 metrekare hisse aldım kendime. Okey miyiz? Okeyiz. Şimdi şöyle haritayı biraz daha ufaltalım. Ben buradan 500 metrekare 500 bin lira hisse aldım. Siz de buradan 500 bin lira 200 metrekare hisse aldınız. Aradan zaman geçti. Bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene neyse artık buraya imar geldi. Tamam mı? Şimdi bakın bu tarlaların üzerine yeni gelen imarı koyacağım. Bu arada buraya gerçekten imar geldi. O yüzden zaten örnek verebiliyorum. Bakın imarı koydum. Şimdi görüyor musun imarı? İmar planı nasıl bir şey görüyorsunuz değil mi? Böyle. Burada büyük caddeler, sokaklar. Şimdi ne oldu burada? Ne görüyorsunuz? Bakın 7700 metrekare tarla. Bu yol kesintileri falan var. 7700 metrekare tarlanın tamamını bile almış olsaydım burada şu adanın içinde, bakın şu adanın içinde hissedar olacaktı. Yani değil 500 metrekare, 7000 metrenin hepsini almış olsak yine hissedarız arkadaşlar. Çünkü imarsız yerlerde bunlar yaşanıyor zaten. İmarlı yerlerde durum daha farklı. Şimdi bir daha anlatıyorum. Bakın bizim tarlamız bu. Buraya imar geldi. 1.20 kaks var. Zemin üstü 5 kat imar vermişler. Telefon susmaz. Şimdi Bu ada, bakın şöyle köşelerini gösterdim. Bu ada ortalama 40 dönüm falan. Şimdi bu adanın içinde ben 500 metrekare tarlayken imarlı bir yer sahibi oldum. Bu arada bunun kesintileri var biliyorsunuz. Yani burada %45 uygulandı. Normalde %40 uygulanan yerler var. Bazı yerlerde %30 uygulanıyor. Ama ben şu an size örnek verdiğim için kesintileri falan katmıyorum işin içine. Yoksa burada %45 kesinti var. İşte 500 metreden 275 metre mi 300 metre mi ne yer kalıyor. Şimdi onlara girmiyorum hesap karışmasın diye. Farz edelim 500 metre burada imarlı yerimiz var. Ve hissemiz var. Bu adanın içinde. Yani ne olacak burada biliyor musun? Buraya müteahhit gelecek. Ada bazında burada bir site kuracak, proje üretecek. Ya diyecek ki size, sizin burada 500 metre hisseniz var. İşte size atıyorum 5 tane daire vereyim veya 2 tane daire vereyim gibi. Bu şekilde anlaşma yapacak sizle. 500 metrede 5 daire verdiğini kabul edelim. Tabii siz zamanında bunun 500 bin liraya aldınız ama bugünkü değeri 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon belki. Şimdi diğer tarafa gidelim. Bakın siz dediniz ki ben tek tapu istiyorum. Asla hisseli almam dediğiniz yere geldik. Neredeydi yer? Buradaydı değil mi? Bakın. Şu konteyneri unutmayın demiştim. Yer burada. Neyse yani yan tarafı veya önemli değil. 200 metrekare. Bu muydu yoksa? Tabii bunlar yani şunlardan birisi. Heh, bu. 219 metrekare. Hepsi aynı gerçi bakın. Hepsini açıyorum ki burada yanlış anlaşılma olmasın diye. Siz ne yaptınız? Veya sizin arsanızda ne oldu şimdi gösteriyorum. Bakın 200 metrekare arsanız burada. Siz de bu adanın içinde, burası da ortalama 40 dönüm. Siz de 40 dönüm adanın içinde, hadi kesintileri falan yapıldı veya yapılmadı çok önemli değil. Tekrar onu söylüyorum. Hani burada bana bir şey bilmiyorsun, orada kesinti var diye sonra yorum yapmayın diye açıklama yapıyorum. 200 metrekare yeriniz var. Kesintiler yapılmış farz edelim. Siz de 40 dönümün içinde 200 metrekare hisseye sahip oldunuz arkadaşlar. Yani ne oldu? Buraya da yarın bugün müteahhit gelecek. Burada bir proje üretecek. Burada bir site konseptinde inşaat yapacak. Ve diyecek ki senin burada 200 metrekare hissen var. Gel sana 2 daire vereyim, anlaşalım. Burada inşaat yapalım diye sizle anlaşacak. Tabii ki para kazanacaksınız. Ama aynı paraya siz 2 daire alacaksınız. Ben burada 5 tane daire alacağım.
Görüyor musunuz? Yani olay dışarıdan görüldüğü gibi değil. İmarsız yerlerde hissenin çok önemi yok. Eğer orada bir muvaffakat varsa, yer bölünmüşse veya işte şufa davasıyla alakalı siz kendinizi garanti altında hissediyorsanız problem yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani imar geldiğinde her şey değişiyor. Hamur oluyor her şey. Şimdi biz burayı şu an tıklıyoruz ya, bu 218 metre parsel açıyoruz ya. Yakında ne olacak biliyor musunuz? Şu ada var ya 40 dönüm. Bu adaya bir tane yeni bir parsel numarası verecekler. Burayı tıkladığımızda şu adanın tamamı açılacak. Yani burada bir tane arsa olacak. O da 40 dönüm olacak. Sizin de tapu bilgileriniz değişecek otomatik olarak. 40 dönümün içinde 200 metrekare hisse sahibi olmuş olacaksınız. Yani şu an görüldüğü için bu imar yeni geldi burada. Düzenlemeler var, o var, bu var falan. Yakında bunlar kalkacak buradan. Yani siz burada, buralar hamur yapılacak, komple masa temizlenecek ve sen 200 metrekare hisse sahibi olacaksın. Tek tapu diye bir şey kalmayacak elinde. Okey miyiz arkadaşlar? Bu arada ilk defa böyle uzun video çekiyorum. İnşallah sıkıcı değildir. Keyfiniz yerindedir. Çay kahve içiyorsunuzdur şu an. Ama başka türlü anlatılmıyor yani. Ne yapayım şimdi? Konu çok uzun ve bunun devam videoları gelecek. Bakın. Görüyor musunuz? Bunlar hep tarla. Ama buraya imar gelmiş. Hepsi ada bazında. Belediye senin oradaki tek tapu tarlanı tanımaz, bilmez. Kişilere bakmaz, tapuya bakmaz, tapu ilgilenmez zaten. Tapu çok ayrı bir şey. Tapu senin mülkiyet edinmenle alakalı olan bir kurum. Senin malının garantisidir tapu dairesi. Tapu senedidir yani. Al bu mal senin der. Ama o malın ne olduğunu tapu dairesi bilmez. O yüzden tapunun önemi yok. Tapu senin mülkiyetin. Olay belediyede. Belediye gelir, burada sahaya çıkar. Bakın kaldırdık. Ne oldu? Burada hep tek tapu yerler var değil mi? Şimdi bak şeklini görüyor musun? Ne oluyor şimdi? İmar geldi, imar planı koyduk. Kesintler yapıldı, yollar açıldı. Burada temiz bir ada verdiler. Senin malının bir kısmı burada kaldı, bir kısmı burada kaldı. Ve hepsinin içine hissedar olmuş oldun. İsterse malın tamamı sana ait olsun. Yani konu bu şekilde arkadaşlar. Anlatacak çok şey var. Ben bunu böyle seri haline getirmeyi düşünüyorum. Son olarak ne söyleyeyim? Ya hisseli tapu alabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz. Yatırım yaptığınız firma çok önemli. Köklü firmaları tercih edin. İmarsız yerlerde yatırım yapıyorsanız muhakkak muvaffakat, yani çap kroki olmuş olsun, muvafakatnamesi olmuş olsun. İmarlı yerlerde yatırım yapıyorsanız dikkat etmeniz gereken daha çok faktör var. Yani onunla alakalı da artık ikinci seride bir video çekeriz. Onu da anlatacağım. Hatta konumuz bu olsun. İmarlı yerlerde hisseli tapu alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor diye ben şimdiden başlığı koymuş olayım. İkinci video şekilde gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu benim YouTube'da ilk denemem. Beğenip like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.